Size soralım.
Ne soracaksınız?
Efendim, ekonomiden memnun musunuz?
Değiliz.
Neden memnun değilsiniz?
Hiç değiliz yani, insanlar ne yapacak böyle televizyon? Abi de televizyon çekiyorlar.
Evet anne, konuş.
Ben hiç değilim. Allah'a şükür durumumuz iyi, biz geçinebiliyoruz. Tek maaş alan ne yapacak? Asgari ücretle kim geçinebiliyor bu devirde?
Yeterli değil mi asgari ücret?
Değil tabii canım, öyle şey mi olur? Bak çalışamıyor, üniversite mezunu. İş yok. Asgari ücrete de razıyız ama kendine bakamaz.
Mesela soruyoruz, mesela bazıları diyorlar ki ya gençler iş beğenmiyor diyorlar. Ne düşünüyorsun?
Nasıl beğenmiyor? Gece gündüz arıyoruz, bulamıyoruz. Dedim en sonunda git fırıncıda tezgahtarlık yap, asgari ücret.
İnsanlar yarınını düşünmediğinde ekonomi güzel olur. İnsanlar, gençler yarınını düşünmediğinde, yarın ne yapacağım diye düşünmediğinde ekonomi güzel olur. Bu kadar yani, tek söylenecek bu ekonomi hakkında.
Peki ne düşünüyorsunuz? Sizce düzeltebilecekler mi bu gidişatı?
Hiçbir şey düşünmüyorum, hiçbir şey de düzelmez. İnsanlar yarınını düşünerek, hani yarın ne yapacağım, yarın ne edeceğim diye düşünerek hiçbir yere gelinmez. Hiçbir şekilde de düzelmez.
Gelecek kaygısı var yani.
Kimde yok ki? Etrafta 100 kişiye sor, 100'ünde gelecek kaygısı var. Ben yarınımı düşünürken ekonomi nasıl düzelsin? Veya yarın ne yapacağım diye düşünürken, hani nereye ne harcanacak diye insanlar düşünürken ne düzelecek? Hiçbir şey düzelmeyecek yani. Millete boş vaatler veriyorlar, millet de kanıyor.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu gidişatı düzeltebilecekler mi?
Yok, kesinlikle.
Bu gidişat daha kötüye gidiyor. Hiç düzelecek bir şey yok gidişatın. Evet. Evet, daha kötüye gidiyor. Mesela biz esnafız. Bak pandemi bizi bitirdi. Yani ama bunu hiç kimse düşünmüyor. Başımızdaki düşünmüyor zaten.
Evlenemeyecek ya, evlenemeyecek yani.
Evet.
Kiraya çıkıp bir maaşla asgari ücretle ne yapacak? Kira mı verecek, yiyecek mi? Yazık günah ya.
Şimdi geçtiğimiz günlerde Erdoğan bir açıklama yaptı. Dedi ki Avrupa sefalet içinde, Türkiye'de böyle bir şey yok dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Aa, işte onu gizlemiş.
<laughs>
Türkiye'nin sefaletini hep gizliyor zaten sağ olsun.
Giremiyorsun ki. Bir şey alamıyorsun ya marketten. Önceden 100 lirayla alabiliyorduk.
Hariç herkes sefalet içinde ama mültecilerimiz yaşıyor. Orası ayrı.
Evet, onların kişi başına 750 veriyor. Biz de istiyoruz. Biz de istiyoruz. Biz de istiyoruz. Mesela ne diyor? Ben diyor niye çalışacağım ki diyor. Nasıl olsa Erdoğan babam bana 750 veriyor. Bana da versin. Ben 4 kişiyim bir ailede. Bana da versin 3 milyar. Ben de çalışmadan otururum.
Çalışıyor. Nasıl evlendireceğiz bu gençleri? Kiraya nasıl?
Ama ben şu an dükkanda boşalttığımı yerine koyamıyorum esnafım. Beni de düşünmesi lazım. Dışarıdan geleni sade değil. Onu düşünmesi lazım ama ekonomiyi sorursan çok düzgün. Gelsin bana sorsun. Gelsin arkadaşa sorsun. Bak çocuk evlendirmeye kalktım.
Bana sorsun bana, ben ev arıyorum.
Nereden şey yapacağım?
2 aydır ev bulamıyorum.
Evet bak.
21 milyara tutuyorum bir evi.
Ha.
2 aylık peşin istiyor. Emlakçı istiyor. Kira 3 milyar 3,5. Evden çıkartıyorlar, ev bulamadım. Para yok. Bir emekliyim, bir 2 milyar 400 alıyor. Nasıl vereceğim onu?
İki tane bekarım var, evlenmeye yok yani, yok. Nereden bulayım?
Her şey lüks, her şey.
Bir de Erdoğan'ın yanına sokulmaya baksak yani biz bu kadar şikayetçiyiz desek yanına bile sokmuyorlar.
He, lüks yok. He.
Ne oldu? Ben milletimle konuştum, çok memnun. Gel benimle konuş.
Gel de bana sorsun bir de.
He, onu hiç sokmuyorlar yani. Uzak tutuyorlar Erdoğan'dan. Ama ekonomi çok düzgün.
2 aydır ev arıyorum ya.
Sağ olsun çok düzgün. Daha çukura gidiyoruz. Bizi kuyuya attı, tırmanıyoruz, çıkamıyoruz ama ekonomi düzgün kim sorarsa. Valla benden bu kadar.
Vallahi işte düzgün değil.
Bak çocuğumu evlendirme, Erdoğan'a gideceğim, para isteme. Bak bugün ben alışverişe çıktım.
Ne alabilirsin? Bir elbise, bir ay maaş çalışıyor, bir elbise alamıyoruz ayakkabısını.
Verecek.
Söz yapacağız.
Peki değişmesi mi lazım? Seçim mi olması lazım?
Evet, değişmesi lazım.
Pahalılık bir de değişmesi lazım. Çok pahalı.
Temelden değişmesi lazım her şeyin. Bizim düzelmemiz için, Türkiye düzelmesi için şu gelenler Türkiye'den boşalsın ki belki biraz biz de rahat ederiz. Yani ekonomimiz onlara gidiyor. Her şey onları boz. Ekonomiyi zaten bozan kim? Dışarıdan gelen.
Biz Türkler,
Niye başka devlet almıyor da Türkiye alıyor? Ben onu soracağım Erdoğan'a ama yaklaşmıyor.
biz yabancıyız, onlar buralı.
Ülkemizde bir kural var biliyor musun? Çok konuşursan.
Silivri soğuk.
Evet.
Silivri soğuk.
Biraz da Silivri soğukta da dururuz. Ne yapalım?
Kimseden
O da lazım. Eğer yakıştırıyorsa alsın soksun Silivri soğuka. Ben millet olarak bunu istiyorum yani. Düzelmesini istiyorum. Her şeyin düzgün olması. Önceden böyle değildik. Şu an açlığa gidiyoruz. Bu da evet.
Aa, önceden yağ kuyrukları vardı ama lütfen. Buzdolabı yoktu evlerimizde.
Buzdolabı yoktu ama çok rahattık.
Sen akşam evinde çayını içiyorsan en güzeli senindir. Biz gidelim ben.
Çayımı içiyorsam ama demi az oluyor çayın.
korkmayacağız bu gidişle çay. 50 milyon bir kilo çay. Asgari ücrette ayda bir kilo çay alamazsın.
Evet.
Peki. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz efendim.
Bir de Erdoğan'dan rica ediyorum marketleri denetlesin. Evet, şu an her şey %100 arttı. Bir de gramlarda düşüş oldu. Onları da izlesin ki biraz devlet biraz şey yapsın yani. Onu istiyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
İyi günler.
Ekonomi yerlerde sürünüyor. Ekonomi diye bir şey kalmamış. Felç, hayat felç. Yani acilen, acilen gerçekten bugün yarın, bugün yarından tez bir seçim olmalı. Birileri kurtarabilecek birileri. Hani kurtarabilirler mi bilmiyorum. Hani bir nevi gerçekten şu ülkeyi, bu insanları bir düze çıkarmak gerektiğini, acilen ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Yani bir erken seçim olması ve değişmesi mi lazım?
Kesinlikle, kesinlikle. Yönetemiyorlar. Yönetilmiyoruz. Kesinlikle yönetilmiyor Türkiye.
Mesela biz soruyoruz. Bazıları diyorlar ki ya her şey çok iyi, millet abartıyor diyorlar. Niye böyle diyorlar?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle öyle bir şey yok. O diyenler 7-8 maaş alanlardır. %99 onlardır. Yani bunu diyebilecek zannetmiyorum. Sırada asgari ücretten geçinen, ev kirası ödeyen, çocuk okutan bir insan böyle demesi imkansız bir şey. O diyenler %99 Yandaş kısımdan olabilirler ama kesinlikle kesinlikle sıradan bir vatandaş onu demesi imkansız. Öyle bir şey yok. Yani öyle bir şey yok ya. Ülke berbat ya. Bunu kime sorarsan sorun. Bunu kabullensinler. Şu anda ülke için hani şu başta bizi yönetmeye çalışanlar yönetmiyorlar da şu anda o koltuk sevdası için yapışmışlar o koltuğa. O koltuklarını bırakmıyorlar. Lütfen şu koltuklarından vazgeçsinler. Vatandaşlar için bir şey, ülke için bir şey yapsınlar. Lütfen, acilen.
Peki.
Bak ben bunu samimi söylüyorum. Bunu gerçekten kalabalık bir ortamda çalışıyorum. Yani insanlar perişan. Gerçekten perişan. Dükkanda kilit vurulan binlerce insan var. Binlerce esnaf kan ağlıyor ya. Nasıl bunu iyi diyebiliyorlar? Ben hayret ediyorum. Gerçekten ben onların aklına şaşıyorum. Vallahi şaşıyorum.
Peki mesela Erdoğan bir açıklama yaptı. Dedi ki Avrupa'da sefalet var, Türkiye'de böyle bir şey yok dedi. Ne düşünüyorsunuz bunu?
<laughs> Buradan gülüyorum ya. <laughs> Çok komik ya. Yani avutma, <laughs> kendi kendilerini avutuyorlar. Hakikaten buna gülerim <laughs> ya ben bilmiyorum onlar hangi pencereden görüyorlar. Onlar sarayda ejder meyvasını yerken mi bunu görebiliyorlar? Hakikaten güldüm ya. Çok yaşayın valla. Hiç gülecek halim yoktu ya.
Çok sağ olun.
Erdoğan'a söyle lütfen. Lütfen, lütfen gitsin ya. Bizleri seviyorsa, vatandaşlarını seviyorsa gitsin. Gitsin gerçekten şu ülkeyi düze çıkaracak birinin acil ihtiyacı var. Yapanlara da engel olmasınlar. Yapanlara da insanlar için, zor durumda olan insanlar için verilen yardım paralarını da lütfen elini çeksinler. Lütfen. Bunu buradan söylemek istiyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. İyi günler.